Arkadaşlar merhabalar. Şanlıurfa tablo çalışmalarım bitti. Bunu da kaydını birlikte yapalım. Urfa zor gördüm programı, bilginiz olsun. Handikap ve maiden yarışlar var. Bu handikap maiden yarışlarda her an her şey olabilir. Her ne kadar önereceğim safkanlar da olsa da böyle çok e, inandırıcı gelmiyor bana, dikkat edin. Yani parasını seven oynamasın, Urfa'ya çok fazla girmeyin derim. Birinci koşu maiden, on dört nolu safkan gibi safkanlar kazancı yüksek safkanlardır. Çıkmak isterlerse yarışı kazanır çıkarlar. on dört tabelaya koşmaya devam ederse on beş kalite puanı yüksek veren sekiz dört bu safkanlar devreye girer. Yeni koşan safkanlarda jokeyler var. bir iki beş nasıl performans gelir bilmiyorum ama iyi orijinlere sahipler gördüğüm kadarıyla. İlk defa koşular, daha doğrusu koşu görmüş safkanlar birden kalkıp birinci olabiliyorlar. on dördün rakipleri olacaklardır. Birinci koşu böyleydi. İkinci koşu şartlı dört mücadele. Burada bir Kaysbert var, dört nolu safkan. Kazanabilecek durumda. Şartlı yarışlarda kalite puanı önemlidir her zaman için. Kazanç da önemlidir. Kazancı yüksek dört. Grupta kalite handikap puanı yüksek veren dörde rakip olabilecek safkan sekiz. Yamaç Bey'i. Ben bu iki safkandan birinin kazanmasını bekliyorum şahsen. Dişi atlar var. Ferit'in bindiği dokuz kalite puanı iyi verdi. altı Siverekan, on Kaçer Kızı gibi. Bu atlarda e, diğer rakip görebildiğim safkanlar. Geçiyorum. Üçüncü koşu. Altılı başlangıcı. Burada Ferit beş nolu safkanı biniyor. Grubun net kaliteli safkanı çıktı. Handikap kalite puanında. Bu atın kazanması normal sonuç olur. Tek olarak öneririm kuponlarınıza. İlk ayak tekidir. Eğer A G F ağırlığına takılır da ikinci olursa Ferit, bunu ara <coughs> bunu arada bir yaparlar çünkü. Ee, o zaman sürpriz biter arkadaşlar. Sürprize açık bir yarış gördüm bu yarışı. beş ya birinci olur ya çok at ister buraya. on birden başlayayım. on bir kalite handikap puanı yüksek veren geri planda on bir, dört yarışları iyi olan safkan, on üç kalite puanı iyi ara vermiş safkan, altı, sekiz, yedi kazanç bölgesi atlarından kalitede kalmış atlar. Önereceğim safkanlar olurlar. Ve diğer atlar yani e, hani kolay bir yarış olmaz. beş yarışını kazanmazsa şayet sürpriz net olarak ortaya çıkar.
Geçiyorum arkadaşlar. Dördüncü koşu Maiden. Burada kazancı yüksek safkan on dört çıktı. on dört kazanmaya yakın safkandır. on dört. yirmi kalite puanıyla da grubun üstünde. Yani normalde kazanır böyle atlar. Ama işte tabelaya dolaşıyorlar. Yani birinciliğe koşmayınca elimiz kolumuz bağlanıyor. Bu ata rakip olabilecek dört erkek safkan. Bunu gördüm. on dört dört. Aslında böyle de bitmesi gerekir ama daha gerçi işte bir şey diyemiyorum. sekiz üç bir bu iki safkana rakip olabilecek görebildiğim safkanlar. Ve bu grubun içerisinden kendini göstermemiş ganyanlı bir at da gelebilir bakın. Sonuncu atlar dahi gelebilir. Geldiğini gördük, görüyorsunuz da. O yüzden zor diyorum, hani kolay bir Şanlıurfa programı yok. on dört dört öncelikli bu atları yazmanızı öneririm. Geçiyorum beşinci koşu handikap on dört dişi, handikap üç orta mesafe, kısa ortaya girer ve çok atın şansı olur. Çizgi üstü yukarıdakiler kilo alan safkanlardır. Çizgi altından gelir normalde. on iki gibi safkanlar çok şanslı koşar. Böyle risk seven arkadaşlara öneririm. on iki tek olarak. Bunlarındır yarışın hakkı, bunlara aittir aslında. Ancak handikap üç dişi, handikap on dört, handikap analizine girdiğimde birçok atın gelirinin olduğunu net olarak söyleyebilirim. on altı Tumbul Yeter başlayayım rakip olarak. bir Özmeniç grubun kaliteli atı, en kaliteli atı Kaysbert. Diapirim, Kızıl Şafak. Bunlar kazanırda olan safkanlar. Kilo almalarına rağmen dört bir. Yani normalde düşerler uzun mesafelerde ama kısa mesafede kalırlar. Birincilik gelir bu atlardan. İlk etapta görebildiğim atlar ve diğer atlar işaretledim ancak emin değilim. Yani Kaysbertler var, kazancı yüksek olan atlar var. Kilosunu almamış atlar var. beş, sekiz, altı. Yarışın şartına uyan atlar on bir, on beş, on. Bunlardan biri gelir ve diğer atlar on dört, dokuz, on üç. Hani hepsinin şansı olduğu bir yarış. İçinden bir tanesi gelecek. Hepsi koşacak hali yok tabi. İşte sürpriz çıktığı zaman da nereden geldi diyemeyiz, gelirler. Böyle yarışlar buna açıktır her zaman. Altıncı koşu handikap on altı, handikap üç. Uzun mesafeye girer, orta uzundur bu bin dokuz yüz. Direkt olarak kilo veren safkanlar dokuz ve altı nolu safkanlara götürür. Bunlardan birinin kazanması normal sonuçtur. Yarışın hakkı bunlara aittir. dokuz ve altı nolu safkanlara aittir. Yeterli olabilir arkadaşlar bu iki safkan. Eksik koşarlarsa o zaman gene sürpriz çıkar. Yukarıdaki grup gibi bakın.
Çizgi üstünden kilo alamamış safkanlar da var. beş, sekiz. Bunlar koşarlar. Birinciliği isterler. Grubun da kaliteli safkanı Kaysbert. En kaliteli safkanı Hacivat. O da öyle yüksek bir kiloyla katılmıyor yarışa. Apranti indirimli yarışta olur. dokuz altının dışına öncelikle bu üç safkanla çıkılır arkadaşlar. Diğer atlarını tabi yazımı size bırakacağım. Benim görebildiğim bunlar. yedinci koşu tekrar Maiden geldi. İşte bu Maiden'lardan biri ciddi anlamda patlar ama hangisi patlar bilemiyorum. Böyle yapıyorlar çünkü. Bu grup var böyle belirsiz atların olduğu, kapalı atların koştuğu grup. on iki burada kazancı yüksek safkan, kalite puanı yerinde kazanması gerekir. Bu yukarıdaki Maiden gibi on iki. Rakibi gene son yarışı iyi, apranti indirimliler gerek yok ama iki Benbat diye bir safkan, o da grupta kalite puanı iyi verdi. on iki iki buranın da bitmesi gereken yarışı kağıt üzerinde. on üç dokuz üç kazancı olan, performansı iyi olan atlar. Ferit'in bindiği yedi. Boşa binmez Ferit böyle atlara. Vardır bir bildiği diyerekten önereceğim safkanlar, diğer atlar. Ve kapalı atlar, yani herhangi bir tespitini yapamadığımız, ne olduğunu belli olmayan birden gelecek atlar var. Bu grup içerisinde var. Yani bir elli ganyan gelirse de şaşırmayacağım. Gruplardır maidenlar. sekizinci koşu handikap on altı, handikap üç, bin iki yüz metre. Madem handikap yaptınız neden bin iki yüz? Zorlaştıralım, çok at yazın diyorlar bu programı hazırlayanlar. O yüzden bin iki yüz yapıyoruz. Yani siz yeter ki yazın. Kuponunuz ne kadar çok olursa biz o kadar kazanıyoruz. O yüzden bin iki yüz koyarlar. Yoksa bu atlar birbirinin üstüne çıkar. Bu kadar atın olduğu yere bin iki yüz handikap koyarsanız zaten dengelemişsinizdir kilolardan. Hepsi birbirinin üstüne çıkar. Hepsi aynı dereceyi yapacak demektir. Handikap mantığı budur. bin iki yüz handikap ne alaka? Yapıyorlar. Burada da on beş arkadaşlar alternatif tek olarak önereceğim bir safkandır. İlk ayaktaki ve son ayaktaki olarak e, bu safkan çıktı. Yarışın şartına uyan, kilo veren, son yarışı başarılı, kalite puanı yerinde, e, iyi de bir jokey var. Kazanır bu kilosuyla. Kazanıra girmiş daha doğrusu. Kazanması gerekir. Kazanmazsa ne olur? İşte o sürpriz ya da e, beklentimizin, sürpriz beklentimizin yüksek olduğu yarış şartına döner. Grupta kalite puanı yüksek veren dört, sekiz, altı, kiloları müsait, kilo almamış, son yarışları başarılı olan on bir, dokuz, on dört. Bu safkanlardan birincilik gelir eğer on beş istediğimiz yarışı yapmazsa.
Yukarıda hala kilo alamamış. Mesafe bin iki yüz olduğu için son yarışlarını kazanan atlar var. on, yedi bunlar da sürpriz yaparak geliyorlar. Evet, benim görebildiğim bu Urfa. Hani zor dik getirmek gerekir. Tekleri, inandığınız tekleriniz varsa tabii ki kullanın. Ama yüksek ikram, yüksek ikramiye verir. E, tabii bize vermiyor. Bulmamız gerekiyor. O yüzden e, kendinizi üzecek kadar büyük kuponlar kesinlikle ve kesinlikle yapmayın. Mümkünse iştirak etmezsiniz. Bir dahaki programı beklersiniz. Hoşunuza gittiyse de ufaktan bir karalama yapar. Şansınız yanınızdaysa o kendiliğinden tutar gelir. Yarışlar böyleydi. Görebildiklerim de böyleydi. Umarım faydasını görürsünüz. Tekrar görüşene kadar şansınız, bahtınız açık olsun. Hoşça kalın.